İyi haftalar sayın seyirciler. İngiltere Premier Lig'de 6. hafta maçlarıyla tekrar bir aradayız. Bu haftanın en önemli maçı aslında Chelsea ve Arsenal arasında oynanacak karşılaşma. Cumartesi günü öğle saatlerinde oynanacak. Ancak bu maça geçmeden önce İngiliz takımlarının hafta içi Avrupa Kupalarındaki performansını değerlendirmemiz gerekir. İngiliz takımları yaptıkları, tamamladıkları iyi kadrolara rağmen, yapılan iyi transferlere rağmen ne yazık ki ilk hafta maçlar sonucunda hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de UEFA Avrupa Ligi'nde aradıklarını bulamadılar diyebiliriz. Liverpool deplasmanda Bordeaux ile 1-1 berabere kaldı. Neredeyse yenilebilecek bir durumdaydı. Ancak diğer takımlara baktığımızda da çok iç açıcı sonuçlar yok. İlk hafta 5 İngiliz takımından sadece biri Tottenham galibiyet alabildi. O da Azerbaycan temsilcisi Karabağ 3-1 yendi. Ligin yenilmez takımı, yenilmeyen takım Manchester City evinde Juventus'a 2-1 yenildi. Aynı şehirdeki Manchester United ise deplasmana gittiği Hollanda'da PSV Eindhoven'a yenildi 2-1 aynı sonuçla. Yine Hırvatistan'a giden Arsenal Dinamo Zagreb'e 2-1 mağlup oldu. Şimdi kaybedenler bu hafta özellikle Premier Lig'de oldukça çetin bir mücadele verecekler. İlk hafta karşılaşmalarına baktığımızda, 6. haftanın ilk maçına baktığımızda Chelsea ile Arsenal'ı karşı karşıya göreceğiz. Evet, kaybeden bir Jose Mourinho var. Ne yazık ki Mourinho istenilen noktada değil. Takımı Chelsea'de oldukça tehlikeli bir yerde. 17. sıradalar ve sadece 5 maçta bir galibiyetleri var. Şu ana kadar 4 puan topladılar. Bir beraberlik alabildiler. Rakip bu sefer Wenger'in Arsenal'i. Arsenal oldukça iyi bir performans sergiliyor son haftalarda. Özellikle golcüsü Giroud olmadan bile galibiyetlere gidebiliyor ki geçtiğimiz hafta Giroud ikinci yarıda girip gol atmıştı. İkili arasındaki maçı biraz daha derinlemesine değerlendirirsek Chelsea Arsenal'e karşı oynadığı son 7 Premier Lig maçında mağlubiyet almadı. Bunu söyleyebiliriz. Yani Mourinho ve Mourinho'dan önceki Chelsea şimdiye kadar kaybetmiyor. Hemen bir başka istatistiki bilgi. Arsenal de Chelsea'ye son 4 Premier Lig maçında gol attı. Gol atmakta zorlanmıyorlar. Eden Hazard iki takım arasındaki maçlarda oldukça golcü bir kimliğe bürünüyor. Arsenal'e karşı içeride oynadıkları son iki maçta da 2 gol atmayı başardı.
Chelsea Teknik Direktörü Mourinho ise bütün teknik direktörlük kariyeri boyunca üst üste evinde 2 maç kaybetmedi. Şimdi geçtiğimiz hafta evlerinde oynadıkları Crystal Palace maçına Crystal Palace'a yenildiklerini düşünürsek Arsenal mağlubiyeti, ki olası bir mağlubiyet olabilir. Arsenal mağlubiyeti Jose Mourinho'nun kariyeri içinde önemli bir mihenk taşı olacak. Oldukça zor bir durum onlar için. Hemen diğer maçlara bakmakta fayda var. Arsenal ve Chelsea'de iki takımda da çok büyük bir eksik gözükmüyor şimdilik. Ligin ikincisi Leicester City var. Manchester United var hafta içinin kaybedeni. Manchester United Southampton'la karşılaşacak. Southampton bir önceki hafta 3-0'lık spektaküler bir galibiyet almıştı. Dusan Tadic, Graziano Pelle gibi golcüleriyle. Ancak geçtiğimiz hafta West Bromwich deplasmanında bir beraberlikle döndü. Burada Manchester'ın yükselen formunun açıkçası Southampton karşısında da devam edeceğini düşünüyorum. Southampton iyi kadrosuna rağmen Manchester'ı yenemeyebilir diye düşünüyorum. Ancak tabii golcüler Tadic ve Pelle'nin özellikle hücumdaki iyi performansları maçı değiştirebilir. Manchester United'da da önemli isimler var. İşte Memphis Depay gibi, Memphis Depay'ın ve diğer yeni gelen isimlerin katkısıyla oldukça başarılı bir maç çıkarabilirler. Hemen ligin ikincisinin maçı Leicester City'nin maçını değerlendirelim. Leicester City çünkü şu anda ligin flash takımı Stoke City ile karşılaşacaklar. Stoke City ligde son 3 arasında, büyük ihtimalle Leicester buradan puan çıkaracaktır diye düşünüyorum. Leicester tabii özellikle Gökhan İnler'in de takıma katılmasıyla oldukça iyi bir noktada ve iyi bir futbol oynuyorlar. Hızlı hücuma kalkabiliyorlar dönem dönem. Özellikle ikinci bölgeyi ve üçüncü bölgeyi çok iyi kullanıyorlar. Hemen Newcastle maçını değerlendirmek lazım burada. Belki de Newcastle United aradığını bulamayan Premier Lig ekiplerinden. United şöyle değerlendirdiğimizde 5 maçta hiç, hiç galibiyet alamadılar. Galibiyet alamadıkları gibi sadece 2 beraberlikle ligde son sıraya demir atmış durumdalar. Rakipleri Watford ise Championship Lig'den geldi. Ancak daha iyi bir konumda. 13. sırada 1 galibiyetleri ve 3 beraberlikleri var. Watford galibiyet alamıyor belki ama son maçlarında da yenilmemeyi başardı. Newcastle tabii özellikle iyi hatırlayanlar için Demba Ba ve Papiss Takımdan ayrılmasıyla oldukça zorlandığı bir noktada. Newcastle'ın ne yapacağını bu hafta açıkçası kestirmek güç. Ancak evinde ilk galibiyeti almak için zorlayacağını düşünüyorum. Aston Villa, West Bromwich birbirine yakın takımlar. 14. ve 15. sıradalar. Fena bir maç olmayabilir. Gollü bir maç olabilir. Gerçi West Bromwich evinde geçtiğimiz hafta oldukça kısır bir futbol oynadı. Ama sonrasında özellikle puanlar topladı. Peki ligin ikincisi var sırada. Pardon, ligin altıncısı var. Geçen haftanın ikincisiydi Crystal Palace. Aldığı mağlubiyet sonrasında aşağılara doğru bir düşüş gerçekleştirdi. Tottenham Hotspur hafta içi biraz önce bahsettiğimiz gibi UEFA Avrupa Ligi'nde kazandı. Belki bu hafta daha iyi bir noktada yer alabilmek için Crystal Palace maçına da asılacaklarını düşünüyorum. Özellikle tabii Tottenham üst sıraları hedefleyen bir takım olarak, yani Premier Lig'de son 10-15 yılda hep üst sıralarda yer almaya alıştılar. Son 10-15 yılda bu tip bir zorluk onları oldukça kötü, camiayı oldukça kötü bir noktada tutuyor. Tottenham da tek galibiyetli takımlar arasında. Aslında şöyle bir şey var. Manchester City maçını değerlendirmek lazım. Yine cumartesi günü 7.30'da oynanacak maçta, saat 7.30'da oynanacak maçta Premier Lig'in yenilmeyen takımı Manchester City beraberlikleri bile yok. Mağlubiyetleri olmadığı gibi beraberlikleri bile yok. 11 gol attılar ve hiç gol yemediler. Gerçekten çok iyi gidiyorlar. Sadece hafta içinde Juventus'a kendi evlerinde 2-1 yenildiler. Şampiyonlar Ligi'ne çok da olumlu bir başlangıç yapamadılar. Ancak Manchester City bu kez karşısında Bilic'in West Ham'ını konuk edecek. West Ham'ın geçen haftaki performansı oldukça etkileyiciydi. Takımda ilk kez maça çıkan Victor Moses oldukça etkili bir futbol ortaya koydu. İki golü Dimitri Payet attı ama özellikle maçı seyredenler hatırlayacaklardır. İkinci golde Moses, aslan payı Moses'a aitti. Moses sol kanatta oynuyor ancak zaman zaman oyun içinde derin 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 bir rol alıyor ve orta sahaya, özellikle ortaya yöneliyor. Moses'ın yükselen performansı etkileyebilir burada maçın kaderini. Tabi yine Moses'ın arkasında sol kanattaki Aaron Cresswell'le oldukça etkili bir sol kanata kavuştular. Sol kanatın yapacağı güçlü ataklar burada Manchester City sağ kanadında özellikle sıkıntı yaratabilir. Manchester City söylediğimiz gibi yenilmiyor, gol yemiyor. Çok iyi. Özellikle işte Agüero gibi bir forvetleri var. Ancak forvetlerine destek olan çok iyi bir takım var. Samir Nasri'den Yaya Toure'ye, Fernandinho'ya kadar birçok isim golle buluşuyor. Ve onların Premier Lig macerasının oldukça başarılı geçeceği gözüküyor. Sevgili seyirciler, önümüzdeki hafta 7. haftayı değerlendirmek için tekrar bir arada olacağız.